...Dendin bugün yaptıklarını? Kayıkta saatlerce baş başa! Ben kör değilim! Her yaptığına göz anladın mı? Sen değiştin bile, hem çok değiştin! Eskiden hareketlerine dikkat ederdin! Konuşuyorsam senin iyiliğin için konuşuyorum! Sen hayat tanımazsın! Yüzüne gülen herkesi dost zannedersin! Merak etme, hayatı çok iyi tanıyorum artık! Başkanından tut, müteahhitine, eczacısına kadar... ...Yüzüme bakarlarken akıllarından geçeni... ...Sen belki anlamıyorsun ama ben anlıyorum! Niye senin yüzüne gülüyorlar? Hiç düşündün mü? Onlar benim arkadaşım! Niye seni gittikleri her yere çağırıyorlar? İyi biz bildiğin için mi? Darbukan için mi yoksa ha? Gül yüzün için mi? Cevap versene! <Sessizlik> Onurumu koruyorsam kendim için, kendi onurum diye koruyorum bunca yıldır. Senden korktuğum için değil. beni biraz yalnız bırakır mısın? Yatmayacak mısın? Sen yat, gelirim birazdan. ...Yatmaya gelmiyor musun? O da doğru yakarmış! Cemil bey! Ne var? Burada çok bunaldım. Kuşadasına halamın yanına gideyim diyorum bir süre. Ne diyorsun? Bir düşünelim böyle. arkadaşlar bu akşam oyuna geleceklermiş bize. Öğretmenle abisine de söylemişler. Ben bunu anladım mı? Misafir gelecekse bir şeyler almak lazım çarşıdan. İyi, sen inersin. Ben inemem bugün. Çabucak gidip gelirsin tamam mı? Sağına soluna da bakma. korkuttun mu güzelim? Çekil yolumdan! Sakallıya mı gidiyorsun gene? Kasabanın namusuyla oynayamazsın! Biz de erkeğiz değil mi? Boşuna bakınma, herkes ne mal olduğunu anladı artık! Korakını! Durun Hayır, bir şey var ya. Koca koca adam. Durak, sen, Açılar, sen, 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 sen açıyoruz ki, ben be. Mısın be? sen misin? Buyursanızsa. Perihan çarşıya çıktı, neredeyse gelir. <laughs> Neyiniz var. Anlatsanıza, ne oldu? Bu kasaba... insanlar çok döktü. Biraz sizinle benim aramda... ...Yolda önümü kestiler, çarşının içinde. Ağlamayın, ne olur! Benim yüzümden oldu. Huzurunuzu bozdu. Siz ne yaptınız? Bir şey yapmak gerekmiyor demek. İnsanca bir bakış... ...Dostça söylenmiş iki kelime yetiyor öfkeye kapılmaları için. Ağlamayın! Ben giderim! Gitmeyin ne olur! Gidin! Engel olmak istemem! Gitmek istediğim için değil... ...Sizi düşündüm. Perihan'dır. Biri mi var? Mine. Ne oldu? Neyin var? Ne oldu anlatsana. Birkaç ay uzaklaşabilsem şuradan. Ben çektim. Hua. Buyurun Tarık bey önce siz çekin. Kız. Ah kız dediniz de hatırıma geldi. Tamam anladım. Sizin hanım aklına taktı. Beni iyi de evlendirecek. Ne <laughs> bu kardeşim? Keşke beni de evlendirsen! <laughs> Daha ne bekliyorsunuz, bilmem ki! Dul de olabilir, değil mi? Aa, olur da satılmıyor! Çarşıda satılmıyor, satılsa alacağım! İyice baktınız mı? Belki de satılıyordu! <laughs> Hadi bakalım şef, her lafa kulak verirsen! Siz buyurun doktor bey! Ben çektim onu. <laughs> Hah, sinekası! Ben ikinciyim! Siz, siz üçüncüsünüz Tarık bey! Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. <laughs> Duydun mu Reyhan Hanım'ın söylediklerini? Duymadım. Beni seninle evlendirmek istiyor. Ben evliyim Tarık Bey. Sahi mi? <laughs> Bu senin. Başlamayın lütfen. Müsaade eder misiniz? Sakallıya güveniyorsan ondan hayır yok sana. Müsaade eder misiniz? Bayram. Buyurun? <laughs> Buyurun efendim. <laughs> İlhan beyler gelmiyorlar mı bu akşam? Bilmem. Dedikodudan çekiniyorlar. Ne dedikodusu? <laughs> <Gülüyor musun? gülüyor> Cemile söyledi mi bugün olanı? Hayır. İyi etmiş. Ben kulağını bükerim kere Sen de biraz tedbirli ol. Vide. <laughs> Gözün aydın şekerim, sen misafirlerine bak! <laughs> Hoş geldiniz! Buyurun! İyi akşamlar! Rahatsız olmayın, biraz geciktik! Gözlerimiz yollarda kalmıştı! Çay koyayım size, yardım edeyim sana! Buyurun! Sıkıldım, oynamayacağım artık! Benim yerime oynar mısınız? Oynarım! Nasıl geçiyor tatil? Berbat! Bakalım, Tüm ümidim sizdeydi. Siz de başkasını arkadaş ha? seçmişsiniz. Kimi seçmişim? Mine'yi. Bütün kasaba bunu konuşuyor. Haberiniz yok. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Koskaro. Ay doğuyor galiba. Ağaçlar kokuyor. Bayıldırım ayın doğuşunu seyretmeye hadi. Ya işte kız. Siz de Kardeşim, gelin. Bu kadar kısmet olur Cemil'in. Ayın doğuşunu seyredeceğiz gelin. Ah, bir de Gidelim. <laughs> Kara Nasıl da sessizce doldu. Ah, bu dünyada ölüm olmasa... ...Kiloma bakanlar duygusuz bir kadın sanıyorlar beni. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Gelmemek daha yanlış olur diye düşündüm. Meseydiniz bu geceye nasıl tahammül ederdim bilmiyorum. Hep böyle değil miydi ilişkileriniz? Öyleydi herhalde. Liseyi bitirmek üzereydim babam öldü. Annem gençti güzeldi. Süse eğlenceye düşkün bir kadındı. Çok geçmeden kendisinden epeyce küçük biriyle evlendi. Beni evde fazla görmeye başladı. Kocam üvey babamın arkadaşıydı. Bir akşam sırası değilken Cemil Bey'e bir kahve yap dediler. Hikaye bu. Bir kadının ümitle yaşadığı günler öyle azdır ki. <laughs> ne kadar güzel bir gece değil mi? Bir şiir okur musunuz bize? Şiire bayılırım. Şöyle aşklı ne tatlı bir şiir. Karım, ne yapıyorsun orada? Siz oyununuza bakın, biz karışıyor muyuz size? Siz burada mıydınız? Affedersiniz. Yeter dikildiğim pencerenin önünde! Sen yat, benim uykum yok! Öyleyse oturup konuşalım! Yarın konuşalım! Hayır, şimdi! Ne olur, rahat bırak beni! Söyle, ne var aranızda? Kiminle? O yazar geçiren sakal uzuk beyler! Bak nasıl sarardın! Deli etme beni, söyle! Senin anlayacağın bir şey değil ki aramızda olan! Ben hayvanım yani, sizin aşkınızdan anlamam! Dostça bir saygı aramızdaki! Saygı ne? Anlamadın, gördün mü? Senin de dostların da bana karşı duymadığınız... ...Benim de şimdiye kadar hiç kimseye duymadığım şey! Hepsi bu mu yani? Bu, evet! Peki bütün o söylenenler, duymadın mı sanıyorsun? Evet. Boşa beni! Dayanamıyorum artık, ne olur boşanalım! Önce doğruyu söyle! Söyle onunla yaptın mı? Bu değil mi hepsi? Daha önemli bir şey yok senin için! Çünkü sen bana hep öyle baktın! Bel kalça göğüs olarak gördün beni, yalnız et olarak gördün! Bir tek defa insan olarak baktın mı bana, anlamaya çalıştın mı beni? He, ee, boş laflar! Onunla yatmadım! El elime değmedi! Hiçbir şey de konuşmadık şimdiye kadar! Hiçbir şey vaat etmedi! Ama onun gibi birinin kulu kölesi olmak isterdim! dediği yerde ölmek isterdim. Her şeyimle onun olmak isterdim. Yeter! Ne istiyorsunuz hala benden? Dayanacak gücüm kalmadı. Öldürdünüz beni, bitirdiniz. Yeter! Yeter!